Seni dövecektim. Ama işte kader. Şanslı mısın bilmiyorum. Ama döveceğim seni, merak etme. Abin gibi bayıltacağım seni. Gömeceğim. Evet, söylemiştim. Gömeceğim.
Oğlum sen mi beni döveceksin? Benim yanımda duvar gibi abim var. Duvar duvar.
Bak düşündüm ama. Dedim ben bunları dövmeyeyim dedim. Kardeşimi dövdünüz ama siz. Oğlum bak, o çocuk hastaneden daha bugün geldi. Bir baktım abin önünde direkt racon kesmeye çalışıyor. Oldu mu bu?
Oğlum bak. Seni döveceğim. Sonra da abimle seni öldüreceğiz. Anlaştık. Bu arada kardeşin şu an hastanede. Hayırlı olsun. Hadi bay bay, abim geldi.
Uf, ben de gideyim ya.